Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bugün sizlerle yapan Doritos yiyoruz.
Bugün dili mavi yiyoruz.
Ve
Bakalım en acılısından bir tane Doritos aldık arkadaşlar. Ya yanacağız ya ağzımız mavi, dilimiz mavi olacak.
yanım
Bakalım hangisi.
arkadaşlar Doritos'u bu dili mavi yapanından aldık.
Bir
Risk yazıyor.
de yanlarda
Tamam bak, aç bakalım.
Arkadaşlar dilimiz yanarsa diye şöyle pudingler aldık.
Evet. Acı yiyeceğiz.
Onlardan
Acı yedikten sonra dilimiz yansa dahi su içmek yok arkadaşlar. Sadece bu aldığımız pudinglerden yiyebiliriz.
kırdım.
Ağzımızın acısını gidermek için.
Anne bunları kenara koyalım mı?
Onlar dursun.
Şimdi kaşıklarınızı veriyorum.
Herkes bir tane alsın.
Yoğurt attan sonra.
Ağzımız yandığında sadece tatlıdan yiyebiliriz.
Korkuyorum. Korkuyorum ha.
Bana da verin bakalım bir tane tatlı.
Hem korku geliyor hem de.
Oğlum ondan değil. Bundan.
Pembeden açma, bundan aç.
Tamam, ondan açmak istiyorsa ondan
Pembeyi abi.
Ondan mı açmak istiyorsun?
açsın.
Bundan.
Tamam, o pembeden açmak istiyormuş, pembeden açsın.
Ben yapabiliyorum. Yaptım ben.
Hadi yiyin bakalım, çok merak ediyorum. Kimin dili mavi olacak?
Ya versene.
Yiyin yiyin yiyin. Bir tane de bana acı verin bakalım.
Benimki acı değil.
Değil mi?
Ben önceden şunu katacağım.
Hızlı hızlı yiyin bakalım.
Benimki acı değil.
Güzelmiş. Hafif acı.
Benimki hiç değil.
Değil mi?
Ya.
Bakalım kimin dili mavileşecek. Seninki ne yok şu an. Benimki birazcık yanıyor. Oo, Muhammed Ali hemen tatlı yedi.
Yanıyor ağzım.
Daha bir tanecik cips yedin.
Hayır, iki tane arda arda. Ben üçüncü yok. Bu bildiğimiz normal Doritos acısı.
Ben ne istiyorum cips.
Gittikçe acılaşıyor.
Bakayım diline Esmanur. Ah, mavi. Seninki de yok oğlum.
Ben arda arda 7 tane yedim.
Evet, Esma Nur'un dili mavi. <laughs>
Anne. Aynaya bakıp geleceğim.
Bakma, sonra videodan izlersin.
Ne olur?
Tamam hadi git. Hayatım seninki?
Dilim mavi. Ben hemen yiyeceğim bugün ben.
Benim
Ben seninki de bir şey yok daha.
yandım. Tatlımdan yiyorum arkadaşlar.
Ben yiyeceğim. Babam çok dayanıklı çıktı, dilini göster. O babamın kendi ucu olmuş.
Evet, sende de mavilik var. Az bir şey. Neyse, tatlı beni bayağı kendime getirdim. Acı yemeye devam edebilirim. Verin bana da acı.
Ay acılık terletti beni.
Terletir tabii. Bakayım diline. Daha olmamış oğlum.
İlk dili mavi olan benim.
Aynen. Sonra da baban.
O yüzden şanslı kişi. Şanslı kişi gibi hissediyorum kendimi. Aa!
Ya da şanssız. <laughs> İlk dili mavi olan. <laughs>
<laughs> Olsun, ben kendimi şanslı olarak görüyorum abi. <laughs> Yok.
Yok mu?
Şanslı da yok.
Bakalım en sona kim kalacak arkadaşlar? Dili mavi olmayan. Esma'nın oldu. Babasınınki oldu. Muhammed Ali ile ben kaldık. Oo, felaket acı bu.
Benim terledim ya.
Masmavi. <laughs> Simsiyah gibi gözüküyor. Masmavi kokuyor.
Cayır cayır yanıyor. Yandıkça mavi yapıyor.
Ben de şu an cayır cayır yanıyorum. Benimki de mavi olmuş olabilir.
Benimki hala yanmıyor. Ben bir tane en sonuncusu çok yaktı. Bir baktım. Sen öyle dedin.
Felaket şu an. Hiç diğer yediğim acılar böyle çok acı değildi. Şu an felaket yanıyor. Benim de mavi olmuş olabilir.
Benimki hala aynı. Biraz olmuş.
Ağzımda savaş var.
Olmuş mu?
Biraz olmuş.
Ağzımda savaş var.
Şöyle dilinin köşelerinde çizgi şöyle.
Aa, şu an çok yanıyor. Demek ki mavileşiyorum.
Ağzımda savaş var.
<laughs> Biraz tatlı yemem lazım.
Ağzında Birinci Dünya Savaşı çıktı ya. Tabii evet.
Tatlı ye tatlı.
Şu ana kadar şimdi acı. Hem şimdi acı yemeyen ben.
Ah!
Çok mu acı? Mavileşebilir o zaman.
Çok acı.
Oğlum tatlı yesene.
Ben de bu kadar.
Babam da geldi.
Hayatım sen hiç tatlı yemeden mi hep cips yedin acı? Maşallah. Masmavi şu an dilin.
Dayanamayacağım ben. Sarılaşmış bir de.
Oğlum bakayım sana. Sende daha yok.
Aa! Ağzım çok fena.
Şu an üçünüz de tatlı yiyorsunuz ve ben cips yiyorum. <laughs>
Ağzımda Birinci Dünya Savaşı çıktı bak birinci. Benim de ikinci Dünya Savaşı.
Oğlum senin sanki dudakların mavileşmiş.
Nasıl? Hayır, başladım. Aa, anne suyu ver.
Su içmek yok, tatlı yemek var.
Anne benden pes suyu var artık. Bana verebilirsin, pes ettim.
Kızım ikinci tatlıları yiyelim.
Yok, pes etmiyorum. İkinci tatlılara geçiyoruz.
<laughs> Niye, bitti mi tatlılarınız?
Bitti.
Muhammed Ali yarışı kaybetti arkadaşlar çünkü su içiyor. <coughs> Su içmek yoktu, tatlı vardı bir tek.
Daha güzelmiş. Ben beğenmedim kahvenin biraz.
Cips.
Aa, ben severim çikolatalı.
Cips ağzımı sürekli böyle şey tadında.
Yanıyorum. Yandım.
Kokusunda. Cips.
Mavileşmiş mi?
Bu ne lan?
Tam değil.
Cips ağzımı mahvetti.
Çok yanıyorum şu an.
Sanki suyun tadı ilaç gibi lan.
Dur bakayım aynaya bakıp geliyorum.
Bunu çapraz demiyor dokunmuyor.
Aa!
Yok ya, pek mavileşmemiş benim. Değil mi? Ben tatlıyım.
Daha demin maviydi az bir şeydi, şimdi değil.
Tatlı
Tamam, şu su kaldıralım.
yanmamı giderir.
Çocukların midesini şaka yakındır.
Yok ya, benim onunla bir şey olmaz.
Öyle diyor ama sonradan yanarsa ağlarız.
İlaçlarımın tadını alıyorum resmen.
İçme su içme.
Çok fena değil. Şu an annemle ikimiz kaldık. Babam da pes etti.
Evet, ben cips yiyebilirim. Ver bana.
Ben yiyeceğim. Bir sürü ağzıma tıkıyorum arkadaşlar.
Ne oldu?
Çok fena.
Yanıyor mu?
Hepsini ağzıma attım.
Şu an ben de yanıyorum. ESMANUR. Dördüncü Muhammed Ali. Üçüncü baban. Birinci ile ikinci senle ikimiz arasında.
Birinci benim.
Cips ver, cips ver. Hadi ben devam ediyorum. Sen de devam edersen birinci olursun. Etmezsen birinci benim arkadaşlar. Sizce kim birinci olacak arkadaşlar? <coughs> Yorumlarda yazın.
Wow.
ESMANUR mu ben mi?
Kim birinci olacak? En çok kim dayanacak?
Sonuna kadar izlemeden yazın tabii videoyu. Çünkü o zaman bilmiş olursunuz. Hile yapma.
Arkadaşlar birinci tatlım bitti. İkinci tatlıma geçtim. Çok felaket ağzım yanıyor. Dayanamıyorum. Mecbur ikinci tatlımı da açtım şu an. Bir yandan da cips yemeye devam ediyorum. Ama felaket yanıyor ağzım.
İlkten çok fena yanmaya başlayınca benim gözyaşım geldi ha.
Oo. Tatlı yemem lazım.
Ben hep şanslıyım gözümün önünden.
Felaket.
Sen bu diyorsun, ben hala yanıyorum. Ve devam ediyorum ben. Ben kazanacağım. Ben
Arkadaşlar ben bu sefer pes ediyorum. Felaket yanıyorum. Su içmeye gidiyorum.
kazandım.
Çok fena. Yarışmanın birincisi ESMANUR arkadaşlar. İkinci de benim. Kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın.
Hepinizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere.
Bye bye.
Ben su içmeye koşuyorum. Görüşürüz.
Ben içmeyeceğim.